Vur vur sana, vur vur. Of ya. Kim arıyor ya? Ah, kankam arıyor.
Alo.
Alo?
Ders çalışalım mı kanka?
Kank. Yok ya, ben şu an oynuyorum ya. Şimdi çalışmayacağım.
Ya öf ya, sen de çok tembelsin.
Ef, sınav günü geldiğinde kopya çekeriz işte. Bir şey olmaz, hadi görüşürüz.
Ya kapat ya. Üf. Ya çekilin ablanız ya, çık. Döverim seni ha. Otur. Evet gençler, sınav olacağız. Kopya istemiyorum, dağıtıyorum. Bilir hocam. Hop. Hı. Ya bir sus. Ya bakma. Kalk kalkma. Susar mısın hocam, kopya çekiyor.
Biliyorum.
Hocam bitti. İsmimi yaza yazdım. Bakma. Yazdım hocam, buyurun.
Kanka görüşürüz. Sessiz. Lütfen arkadaşlar, size bağırmak istemiyorum.
Kanka ne yapmış? Ne biçim ben?
Hey Asmin, sus, yazıldım.
Ya bu da çok gıcık ya. Öğretmene soracağım, başkanları değiştirsin.
Sensin gıcık. Ben ayrıca başkanlığımı yapıyorum. Sessiz lütfen. Lütfen.
Şey düşürdün yine.
Ne düşürdüm?
Beynini. <laughs>
Beynimi mi düşürdüm?
Şimdi Fatma'nın anne babası ayrılmış.
Ay yazık ya, zaten hiç sevmiyordum.
Ben de hiç sevmem.
Hani Zeynep var ya, Zeynep. Gizlice e, banyoya gitmiş, kıpkırmızı ruj sürmüş.
İyi.
Öğretmen de gitmiş yakalamış tabii.
İyi yapmış.
Tabii demiş ki Zeynep'ten.